A bir doğal sayı olmak üzere A içine yazılan sayının pozitif çarpan sayısına eşittir. Buna göre 24 artı 36 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi 24 sayısının pozitif çarpanlarına bakalım öncelikle. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Baktığımız zaman 2, 4, 6, 8 tane pozitif tam sayı çarpanı olduğunu görüyorum. Şimdi 36 sayısı için de bakacak olursak 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 6 çarpı 6'dır. Buradaki sayıya bakacak olursam 2, 4, 6, 8, 9 yapacak. Çünkü 6'nın sadece bir tanesini alacağım. Buradan da 9 tane pozitif çarpan sayısı geldi. Bana iki sayının pozitif çarpan sayılarının toplamını istediği için 8 ve 9'u topladığım zaman toplam 17 bulunacak. Doğru cevabımız B seçeneği olacak.